Çok acayip bir şeye de denk gelmiştim. Onu bulmaya çalışıyorum da kaynağıyla birlikte size sormak istiyorum. Ya bir yerde e, Kureyş'le ilgili de bir bağlantı kurulmuştu bir kaynakta. Onu bir taraftan kağıtlarım arasında arıyorum. Bunu siz duymuş muydunuz?
Şöyle, e, bu konuda bu konuyla ilgili de farklı rivayet. Şimdi denilecek her soruda da bu konuyla ilgili farklı <laughs> rivayetler var deniliyor ama hakikaten öyle.
Evet. Yani hani Kureyş'in Nebati bir kabile olduğu.
Evet. Şöyle, doğrudan Kureyşler e, Nebatilerdir falan diyemeyiz ama Kureyşlerin içerisinde Nebati etkisi var mıydı? Vardı. Çünkü Nebatiler, hani başta söylemiştim ya, güneyden kuzeye gidiyorlar ve bunlar Arap kabileleri. Sonradan Araplaşmış mı, işte orijinal Arap e, kabileleri mi tam belli değil. Dolayısıyla daha sonra da Hicaz bölgesine geldikleri için e, Kureyşlerin çoğunluğunun bu Nebati kültürüne ait olduklarını düşünürsek e, Kureyşlerin içerisinde Nebatiler vardı dememiz çok yanlış olmaz. Ama mutlak manada her Nebati daha sonra Kureyş olmuştur, Nebatiler Kureyşlerdir dersek bu yanlış olur.
Buldum. İbni Abbas, Kureyş'in aslında Kusi yani Nebati bir kabile olduğunu söylerdi. İbnül Esir en nihaye filan diye kaynakta öyle şey yazıyor.
Evet. Evet.
Buradan İslam Ansiklopedisi bakabilirsiniz nereden çıktı derseniz.
Evet.
<laughs> Ee, bir de şeyi soracağım size. Hazreti Ömer fethi için yola çıkan askerlere şehirlerde nebatlaşmayın. Yani nebati, bir de nebati, nabati filan diyorlar işte, nabat lafı oradan. Şehirlerde nebatlaşmayın. Yani nebatilerin yaptığı gibi şehirlere yerleşerek mala mülke değer verip fütuhat hevesinizi kaybetmeyin diye de bir ifade yer aldığı söyleniyor.
Hatta şu da söylüyor, yani sadece Hazreti Ömer'e atfedilen değil, işte Peygamberimize atfedilen bir rivayet var. Yani rivayetin sıhhatini tartışmıyorum burada. Sadece öyle bir gelenek var. İşte Tebük gazvesi bağlamında da e, Nebatilere ait olan işte Medain-i Salih'te miydi, neredeydi tam şey yapmıyoruz, e, bilmiyoruz ama aşağı yukarı oralara geldiğinde Peygamberimizin işte oradaki şeylerin sularını içmeyin.
Ha.
Hatta sularından falan böyle ekmekler, yiyecekler falan yaptıysanız onları dökün, kullanmayın.
Dökün.
Orada uğursuzluk vardır gibi böyle bir ifade var. E, hadisin hani sıhhat derecesi bir tarafa, ben bir dinler tarihçisi olarak, şimdi ilahiyatçı olarak konuşmuyorum, dinler tarihçisi olarak konuşuyorum. Bir dinler tarihçisi olarak baktığımda bu rivayet çok makul bir rivayet. Şundan dolayı peygamberin uğursuzluğa inandığını düşünmüyorum ben. Şu bağlamda Kur'an'da Neml suresinde Semut'un halkı Hazreti Salih'e işte sen, sen ve senin yanındakiler, o arkadaşlarına mı inanacağız? Hani siz böyle bize uğursuzluk getiriyorsunuz.
Dedikleri için retorik okuması yaptığımızda onların uğursuzluk getiriyorsunuz demesine cevap olarak Peygamberimizin onları onların e, kelimeleriyle hani şey yapması, tıpkı şey gibi Tebbet suresindeki gibi Peygamberimize elin kurusun tebben yedek dediği için Kur'an-ı Kerim'de o terminolojiyi alıyor, el kuruması öyle mi? Bak gerçek elinin kuruması bak böyle olur diye böyle bir reaksiyonun, peygamberin böyle bir reaksiyon göstermiş olması muhtemel. Gerçekten orada uğursuzluk olduğunu düşündüğü için değil. Bunu söylerken aklıma çok önemli bir şey geldi. Unuttum ve çok önemli bir husus. Müslümanlar niye bu kadar ilgilenmedi ee, şeyle? Özellikle Petra'yla, işte Medainus Salih'le. Onu söylemeyi unuttum. Sebeplerden bir tanesi de işte bu tarz bir helak olmuş toplum. İkincisi peygamber işte orada uğursuzluk var. Dolayısıyla biz buradan uzak duralım diye düşünenler de oldu.
Uzak.
Onu söylemeyi unutmuştum. Eklemiş oldum.
Bir de belki şunu söylemekte fayda var. Eğer gerçekten e, kıble bir şekilde bir dönem neyse orası olmuş olsaydı zaten yani belirtiliyor olurdu.
Tabii yani Kur'an niye zikretmesin ki? Hani Kur'an bunu niye saklamış olsun? Yani Kur'an mesela Kudüs'ü belli bir süre için e, kıble tayin ettiğini söylüyor. Eğer Kur'an'ın böyle bir gizleme saklama derdi olursa olsaydı asıl Kudüs'ü hiç söylemezdi. Hani oradaki peygamberin Yahudiler, Arap Yahudilerle yaşadığı sıkıntıları hiç değinmemek için onu söylemezdi. Yani eğer Petra kıble olmuş olsaydı bunu söylerdi peygamber, e, Kur'an-ı Kerim.
Uğur Ok'un sorusu: Fecr suresindeki vadide kayaları oyan kavim Semud kavmi midir, Nebatiler?
Evet, işte yine burada da e, olabilir. Hani kayalara oyanlar genelde bunlardır. Fecir suresinde olsun, Kur'an'ın birçok suresi, Araf suresinde olsun, işte Neml suresine örnek verdim. Semut'a atıf yaklaşık yirmi küsür yerde Kur'an-ı Kerim'de Semut'a e, atıf var. Dolayısıyla olma ihtimali var.
Var.